Teşekkür ederim.
Sizinle işim bitti. Barca ve M K C sizi ele geçirdiklerinde emniyette görüşürüz. Öyle mi diyorsun Ahsen Hanım? Barca birime geri dönmüş. Uğruna hain olmayı göze aldığın adam senin sayende hayatta. Niye karşılamıyorsun onu? İnsan bir doya doya sarılmak istemez mi? Karşılayacak yüzünüz mü yok? Ya da açık vermekten korktunuz.
Bana ne yaparsanız yapın. Sizden korkmuyorum.
Ben o kadar emin olmazdım. Mesela Barca'nın şu anda sorgulamakta olduğu adımı vereceksiniz bize.
Komiserim bir şey konuşmamış. Bir şey yiyip içmemiş de öyle dedi arkadaşlar.
Tamam Metocuk. Bir kuru ekmek getir bir de su.
Ekmek.
Hadi.
Kuru ekmek. Emredersiniz.
Ali çık sen de.
Şimdi birime geri dönüyorsun. Ve bu arkadaşı içeri sokuyorsun.
Hayır. Hayır.
Barca ve M K C'ye bir kere daha zarar vermenize izin vermeyeceğim.
Biz de tam tersini istiyoruz zaten. Asıl onlar bize yaklaştıkça tehlikede olacaklar. Sen buna engel olacaksın.
O zavallı adamı gördüm. Onu öldürmenize alet olmayacağım.
Sen o zavallı adamın ne yaptığını bir bilsen kendi ellerinle öldürürsün.
Bana ne yaparsanız yapın. En fazla gider M K C ile Barca'ya gerçek kimliğimi söylersiniz. Ha bir de köstebek olduğumu. Geldiğim yere döner kaçar giderim. Bunu daha fazla sürdürmeyeceğim.
Ya geride bırakacaklarınız?
Hayır. Hayır. Anneme dokunmayın.
Dokunmuyoruz. Arkadaşlar şu an için yalnızca izliyorlar onu. Akşam yemeğinden sonra küçük bir hava almak için yürüyüşe çıkarmışlar. İyiymiş. Bakın.
Yapmayın ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.